Merhaba, ben Giray. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir tık daha fazla karşınıza geldik. Ama Şenol Hocam'ın açıklamalarını kare kare sizlerle beraber paylaşacağım. Şenol Hoca isyan etti. Sonunda Şenol Hoca isyan etti ve ne yapsak, ne etsek, ne açıklasak rahatlarız belki konuşunca ama dedi bunlar değişmiyor dedi. Ve İbrahim Başkan'dan bir şey istedi. Bu ne? Bunu sizlerle beraber paylaşacağız. Operasyonu resmen Şenol hocamız açıkladı Trabzonspor takımımıza. Başkana bir operasyon düzenleniyor dedi İbrahim Başkan. Eyvallah da bize ne düzenleniyor dedi. Şimdi bütün bu detayları konuşacağım. Transferle alakalı net açıklamasını yaptı. Bizim konuştuğumuz konuların hemen hemen aynısını söylüyor Şenol Hoca da. Bazı rahatsızlıkları var. O beklerde sıkıntı var diyor. Orta sahada problem var. Defansif anlamda problemler yaşıyorum dedi. Sakatlıklar var. Batagov on gün sürecek dedi. Deniz Draguş'un sakatlığı var. Batagov'un sakatlığı uzadı. Diğer oyuncular sakatlıkları devam ediyor. Bir tek Arif döndü dedi. Eren'in bir hastalığı vardı, katılmadı dedi. Birçok detay verdi takımla alakalı. Öncelikle bir transferden direkt girelim arkadaşlar. Şenol Hoca ben bir kanat forvet istiyorum dedi. Kanat forvet istiyorum dememdeki neden? Sağda ve solda oynayabilsin. Hem de Santrafor'da Banza var. Banza ile beraber de zaman zaman Banza'nın olmadığında orada da oynatabileceğim bir oyuncu istiyorum dedi. Hücum bölgesi için kanat forvette oynayan bir oyuncu istiyorum dedi. Bu net bir. Şenol Hoca'nın e, devre arasında olmazsa olmaz istediği yerleri kendisi söyledi arkadaşlar. Elimizde dedi dört tane kullanmadığımız adam var dedi. Kötü oyuncular değil ama ben onları kullanmıyorum. Onlardan fayda sağlayamıyorum dedi. Ben onlara bir para, para ödüyorum dedi. Kullanmadığım adama para ödüyorum dedi. Devre arasında dört tanesi kesin, minimum beş altı oyuncuyla yollarımızı ayırmamız lazım. Kadroya sokacağımız oyuncularla rekabeti daha da yukarıya çekmemiz gerekiyor dedi Şenol Hoca. Şenol Hoca'nın kafasından geçen planlamaya baktığımızda üç tane transferi banko almamız lazım diyor. Banko diyor. bir. Kanat forvet dedi. iki. sekiz numara dedi. Orta sahada sekiz oynayacak bir adam istiyorum dedi. üç de bir tane stoper arkadaşlar. Şenol Hoca bunu resmen açıkladı. üç transferi Şenol Hoca resmen açıkladı. Bölge şu an isim bilmiyoruz. Evet ama Şenol Hoca üç bölgedeki hamlesini hangi yerler olması gerekiyor? Sayısını ne kadar bunları bize açıkladı. Bunlar mecburi. Olmazsa olmaz abi. Trabzonspor takımının ligde ben de varım, önümüzdeki sezonlarda başarıya gitmek istiyorum diyorsa bunları yapmak zorunda. Ben bunlara, ben bunlara bir tane on numara da eklerim. Ben bunlara bir tane de on numara eklerim. Ee, ve e, burada Şenol Hoca'nın Net bir şekilde isyanı oldu. Galatasaray maçıyla alakalı net bir şekilde isyanı oldu. Bakın bunu da şimdi değerlendireceğiz. Tane tane konuşacağız, yorumlayacağız. Sizlerin yorumlarınızı da bekliyorum. Burada İbrahim Başkan'a bir operasyon var deniliyor. Şimdi bu operasyonu kim çekiyor? Kimler yapıyor? Bununla alakalı benim konuşmam doğru olmaz. Onu İbrahim Başkan açıklayacak dedi. Onu İbrahim Başkan açıklayacak dedi. Ona bir operasyon düzenleniyor olabilir. Eski Trabzonspor'umuzun başkanı, futbolun içinden gelmiş birisi. Bize ne yapılıyor onu bilmiyorum dedi. Ama dedi eğer dedi hakemlerin dedi bu şekilde tutumları devam ediyorsa VAR'a gidiyor, vermiyor abi. VAR'da bile kayıtlar varken adam doğru kararlar vermiyor. Yanlış kararlar veriyor. Eğer dedi hakemler bunlar dedi hala FIFA listesindelerse dedi kumpasın kimin yaptığını aramaya da gerek yok dedi. Kumpası zaten bir önceki videomda söyledim bu detayı ama biraz daha detaylandıracağım. İbrahim Başkan'a yol gösteriyor. Diyor ki başkanın bunu sorgulaması lazım. Hakemler zaten burada operasyonu çekiyor. Hakemler kötü maç yönetiyor. Demek ki M H K'ye işaret ediyor. Sen bir M H K'ye bak ve bunu çık hallet, açıkla, çözüme kavuştur diyor Şenol Hoca. Şenol Hoca çok sinirliydi konuşurken ve isyan etti adam resmen. Gerçekten Senol Güneş çok ciddi anlamda kızmış. Öyle güzel detaylar verdi ki, öyle güzel detaylar verdi ki şimdi onları da konuşacağım. Hani e, burada şimdi bunu onun cevaplaması gerekiyor dedi. Önemli detaylara geleceğim ama şu cümlesini de söyleyeceğim. Filler tepişiyor, çimenler eziliyor ama bu çimenlere ihtiyacımız var. Yeşile, doğaya ihtiyacımız var. Bunsuz yaşayamazsınız. Yarın siz de düşer, toprağın altına girersiniz. Merak etmeyin, herkesin yeri değişecektir diye de böyle özlü sözlü Şenol Hoca'nın tipik göndermelerinden bir tanesiydi. Şimdi Şenol Hoca diyor ki bakın arkadaşlar yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Önemli detaylar var, isyanları var. Maçla alakalı da konuştu çünkü. Hakemlerin niyetini okumak çok kolay. Galatasaray maçında kazanacak oyunu oynadık. Kesinlikle Trabzonspor takımımız Galatasaray maçında kazanacak oyunu oynadı. Bizden aldılar, oraya verdiler abi. Hiç alakasız pozisyonlarımızı kestiler. Gol, gol, e, gol atacağımız yerde goller yedik. Offside'dan dönemde golü yedik. İnanılmaz bir şekilde hakem maça etki etti. Bunda herhalde hemfikiriz. Futbolu gerçekten objektif düşünen herkes, Galatasaraylıların dışındaki herkes burada objektif bir şekilde birleştiğini düşünüyorum. E, maçın hakem oyunun başında bizi sindirdi. Kesinlikle bakın bunu direkt ben Twitter'ımda da yazmıştım. Serdar iki pozisyonda rakiple boğuştu. Evet, sarı kart verebilir ama bir oyuncu yedi sekiz defa aynı faali yapıp hiç kart görmüyorsa, Abdülkerim Bardakçı'dan bahsediyor diye düşünüyorum. Ee, o zaman bir tuhaflık var. Ben, bu işte benim oyuncum bu hafta cezalı, diğer oyuncu bu hafta oynayacak. E şimdi benim oyuncum cezalı diyor. Aynı faalin fazlasını yapan bir e, durum var.
Banza vurdu gitti. Abdülkerim Bardakçı arkadan sarıldı ve Banza kaleye doğru gidiyor. Rakip kaleye doğru gidiyor. Mertens'e yapılan faulde Serdar göğsüyle vurdu. Sırtı bizim kalemize dönük Mertens. Serdar taktik faul yaptı. Ben orada faulümü yapayım. Oyuncuyu döndürmeyeyim. Kendi mevkime geleyim. Pozisyonumu alayım. Rakibimi karşılayayım. Serdar'ın kafasından geçen tamamen futbol kuralları dahilinde olan bir durum. Maçın başında bastı. Çıkart ver abi delikanlıysan. Sarı kartını orada patlat Serdar'a. Diyelim susalım yani. Diyelim ki ulan bastı verdi. Ama Abdülkerim Bardakçı'ya da delikanlı gibi gideceksin. O kenarda kart vereceksin. Bunun izahı yok abi. Maçı düzgün yönetmeyecekseniz bu işi yapmayın abi. Bu işi yapmayın. Ben evet yönetemiyorum. Baskı altında kalıyorum. O bu. Yapmayın bu işi. Çok ciddi kul hakkına giriliyor. İnsanlar günlerce, haftalarca, yıllarca çalışıyor. Bugünlere gelebilmek için futbolcular, birçok personel, teknik heyet, tribünde insanlar bilet alıyor, kombin alıyor, bir forma, forma alıyor. Ya bir beklenti içindeyiz. İnsanların gerçekten çok büyük kul hakkına giriliyor abi. Bilerek yapılıyorsa çok büyük kul hakkına giriliyor. Şenol Hoca burada diyor yani benim oyuncum neden cezalı diyor. Adamın oyuncusu şimdi haftaya oynayacak. Ben oyuncumu oynatamıyorum ve benim stopere ihtiyacım var arkadaşlar. Bu bizi ciddi anlamda sıkıntıya soktu bu pozisyon. Ben diyor hakem hatasından mı kaybettim diyor. Hayır. Benim kendi hatamdan kaybettim diyor. Ben o golü yememem lazımdı diyor. Ki bence son dakika değişikliğinde Ali Şahin'i belki sokmayabilirdi böylesine bir maçta. Sokmasa niye sokmadı diyecektik. Orası ayrı bir durum ama işte kağıt üzerindekine konuşmakla sahadaki icraata bakarak konuşmak değişebiliyor. Orada diyor gereksiz yere bir faul yapıldı diyor mesela. Gereksiz yere bir adamı düşürdük diyor. Düşürmememiz lazımdı. Pozisyonumuzu daha doğru almamız lazımdı. Takım, ben o pozisyona Draguş'un bastığı pozisyona baktım da takımın bütün oyuncuları ceza sahasında. Mendy durdu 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 biraz geç çıktı Mendy. O oyuncuya biraz daha önce çıkılsaydı, defans hattımız arkaya doğru sinmeseydi, bana göre çok geriye kaçmışlar o pozisyon. O pozisyonu ben bir kez daha izledim. Bugün gene izledim. Orada bir Mendy yavaş yavaş, orada abi bir çıksalardı orada Draguş ona o faulü yapmazdı. Biraz da takımımızın e, geri kaçması da bizi geriye doğru götürdü. Bizim de hatalarımız var dedi Şenol Hoca burada kaybetmemizin nedenlerinden bir tanesi. Orada golü yeme artık dedi. Yemeyeceksin orada golü dedi. İbrahim Başkan'a soruyor, sorsun dedi. İbrahim Başkan Trabzonspor takımında dedi. Neden dedi bunu faul verdin? Niye bunu oynatmadın? Ona niye kırmızı kart vermedin? Bunu sorsun dedi. Neymiş acaba dedi. Bunu öğrenmesi lazım başkanın dedi. Biz sorduk dedi Şenol Hoca. Yani oradaki röportaj, orada konuşmada demişler ki evet oyuncu vurdu ama şiddeti çok az demişler. Şenol Hoca da diyor ki bunun diyor şiddetini neyle ölçüyorsun diyor. Hani termometreyle ölçerdik sıcaklığını falan filan ya, bunun ölçecek bir şey mi var diyor. Sen bunun şiddetini neye göre ölçüyorsun dedi Şenol Hoca. Oradaki kırmızı kart pozisyonunda neye göre ölçüyorsun dedi. Ve burada şöyle bir durum var. Niyet önemli abi, geliş önemli. Kolunu indireceksin abi. Sen oyuncuma gelip de bunu yapamazsın ya. Bunu yapmak demek kavga anlamına geliyor. Ben senin ağzına burnuna bir tane vuracağım, seni bayıltacağım, bırakacağım orada demek. Kafaya darbeden şu an hapse atıyorlar arkadaşlar.
Kafaya darbeden adam öldürme öldürme teşebbüsü, adam öldürme teşebbüsü var yani. Kafasına yere düşen adama tekme at, içeriye adam öldürmekten ceza yatarsın. Dirsek vuruyorsun. Bu bir futbolcu. Allah korusun daha kötü şeyler de olabilirdi. Allah'tan çok hani e, Muhammed Şam'a da belki tam geldi, belki yarım geldi, belki sıyırdı. Ben orasını bilmem ama bir vurduğu bir durum var. Abi niyet okuyacaksın. Ona bir daha kartı vereceksin ki bir daha o adam o hareketi yapmasın hiçbir futbolcu. Yarın gidecek başkasına da yapacak. Bir hafta önce Manaj'ı hepimiz burada kınadık. Ben de kınadım. Dedim ki adamın futbol hayatını bitirmeye teşebbüs. E sen de adamın e, Allah korusun e, boksörlerde görüyoruz. Birçok dövüşçüde görüyoruz. Adam felç kalıyor ya. Kafasına aldığı darbeden sonra felç kalıyor. Hayatıyla alakalı bazı sıkıntılar oluyor. Futbolcu kardeşlerimiz, abilerimiz, değerli büyüklerimiz biraz daha kafaya dikkat etmek lazım. Yani burada art niyet var. Ve İbrahim Başkan sorsun diyor Şenol Güneş. İbrahim Başkan Şenol Güneş sorsun diyor yani. Sor, direkt ona attı topu. Kendisi biliyor, o açıklayacak diyor. Bana kart veriyorlar diyor, bilmem ne diyor. Ben diyor şunu söyleyeyim diyor. Evet yerimi terk ettim, özür dilerim diyor. Benim yerim terk oldu diyor. Ama diyor Muslera yanıma kadar geldi diyor ya. Muslera'ya niye kart vermiyor hakem dedi. Bana kart veriyor, Muslera bana bir şeyler anlatıyor dedi. Hatırlayın pozisyonu. Ya Uğurcan Çakır öne gitti diye geçen hafta daha sarı kart yemedim arkadaşlar itirazdan. Daha hemen itirazda Uğurcan Çakır çat kalenden geldin diye kart veriyorsunuz. E Muslera'nın ne işi var? Ta kulübeye gelmiş, Şenol Hoca'nın kulağına eğilmiş. Şenol Hoca da git dedi en sonunda ya. Bu görüntüyü hatırlıyorsunuzdur. E böyle bir şey olabilir mi? Muslera'ya niye sarı kart vermiyorsun da bana veriyorsun dedi Şenol Hoca. Gerçekten net bir şekilde orada bile bariz bir şekilde. Ya dördüncü hakeme diyecek ki dördüncü hakem Muslera kalesini terk etti. Yerinde değil, Şenol Hoca'ya geldi bir şeyler söylüyor, kart vermen lazım demesi lazım. Burada Muslera'lık bir durum yok çünkü. Geldi Muslera öne. Şenol Hocamız sonuç olarak toparlıyorum. Savunmaya, orta sahaya ve hücum bölgesine ara transfer döneminde mecburuz üç tane oyuncu almaya dedi. Zorundayım dedi. Bu üç oyuncuyu almam gerekiyor dedi Şenol Güneş. Ve böyle de bir e, noktayla beraber de e, röportajı bitireceğim. Ben izlediklerimde e, alabildiklerim, çıkartabildiklerim, Şenol Hocam'ın düşünceleri bu şekilde. Ben de elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalıştım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ama kulübümüzün e, ve şöyle söyledi, şu çok önemli bir kelime. Söylüyoruz, konuşuyoruz, anlatıyoruz ama sonuç değişmiyor. Yapılacak bir şey yok. Başkan <coughs> Başkan ve hoca bir toplantı gerçekleştirdi dün. Burada da görüntü şu ki e, burada da görüntü şu ki Şenol hocamız e, transferde bize söylediklerinin aynısını oraya da söylemiştir diye düşünüyorum. Ve e, burada buradaki görüntü bizim olmazsa olmazımız üç transferi yaparak eldeki dört tane kadro dışı artı iki oyuncu diyor. Burada işte bunlara bir tanesi Barisic eklenecek diye gözüküyor. Bir tane sürpriz işte belki içeriden bir sürpriz aylık olabilir. Belki Draguş'u kiralayabiliriz. Çünkü Draguş'un ipi de koptu. Draguş'un da ciddi bir sakatlığı yaşandı maalesef. Geçmiş olsun diyelim. Videomuzu tamamlayalım. Şenol hocamızın da net bir şekilde transferleri, üç transferi de net bir şekilde Şenol Hoca açıkladı resmen.
M H K'de, M H K'de işaret etti. İbrahim Başkan da bunu sorgulaması gerektiğini söyledi. Şenol Hoca'dan böyle flash açıklama geldi arkadaşlar. Artık top <laughs> Artık top yönetimde, artık top hocada, artık top İbrahim Başkan'da. Oyunculardan güzel bir reaksiyon bekliyoruz. Bodrumspor maçı da geldi. Ben oyunculara güveniyorum. Ben röportajı sizlere elimden geldiğince yaşayarak anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Trabzonspor takımımıza Şenol Hoca'nın açıklamaları bu şekildeydi. Birçok önemli detay verdi. Yani çok samimi ve çok sinirli gördüm. Bazı zamanlarda acayip Şenol Hoca'yı tanıyorum. Kendinden geçti. Kendinden geçtiği dönemler oldu. Tahmin ediyorum ağzından kötü bir şey çıkacak diye de korkmadım değil. Ee, röportajı izledim. İnceleri de çektim arada. Aralarda serpiştirdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.